Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Seda ben. Bugün biliyorsunuz 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Hepinizin 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Unutmayın, siz kadınlar güçlüsünüz. Tek başınıza her şeye yetersiniz. Kimsenin bugünü kutlamasına gerek yok. Hiçbir erkeğe gerek yok. Ben hepinizin Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Biz birbirimize yeteriz. Biz güçlüyüz her zaman. Bugün de küçük bir konuğumuz var. O da sizin için geldi. Gel Mira. Evet, kendisi Prenses Mira. Şimdi sen ne söylemek istersin?
8 Mart Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Biz kadınlar çok değerliyiz.
Evet. Şimdi bu çiçeği de bütün dünya kadınları için bana verdi. Ben de buradan hepinize armağan ediyorum. Hepinizin Kadınlar Günü'nü kutlarız. Değil mi Miroş?
Evet.
Biz kadınlar gerçekten çok değerliyiz arkadaşlar. Ve bu arada Mira'mızın da bir YouTube kanalı var. Prenses Mira. Onu aşağı linkleyeceğim. Benim de kanalıma abone olup yorumlara gelebilirsiniz. Hepinizi seviyoruz. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun. Ben de Mira'ya küçük bir hediye vereceğim. Tut Miroş. Şöyle onun için çok tatlı kurabiyeler hazırladım. Birlikte biz bunu yiyeceğiz şimdi 8 Mart için. Al bakalım.
Teşekkürler.
Hoşçakalın.